Neredesin Pango? Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden ee, Birçok dostum gayrimeşru ticarette Haftada bir karakollarda ifade ee, O zamanlar halliceydim felaketten Birçok abi kardeş belde emanetle ee, Dolanıyor inan hala memlekette Gördüm volta gezen bir ton cinayetten ee, Bahsetmedim hiçbir zaman sadaka Değil sanat yazdıkların yasa dışı eh, Mahallende yoktu hayat parıltısı, parıltısı. Nasıl aldım ve rahat diye soranlar eh, Mahkemede ifademin meraklısı <laughs> Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen Kötüleyin varoşları siz takılın aynen Gördüm birçok beyefendi mahallemde neyler Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen Krala silahtan tehlikeli bugün aynen Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen Hepsi pariş asımları mahalleme vay be Çıtır çıtır yediler o insanları aynen Aynen, aynen. E, biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen e, Biz kötüyüz aynen Ben kırık kafak gece kondum eh, Kirli kontak kanlı Rolex sahip oldum Düşer tetik bir gün sana tarih olur Para değil parasızlık bozar oğlum Bahsi geçer haberlerde fail meçhul e, Yerler seni bir sokakta sanki kaju Dilim döner kalem yazar aynen acım Abi dediklerinize hep oldu kuzu Değil sanat yaşantımda yasa dışı şırtısı Bir gün biter adaletin kış, kış uykusu Hayat sizin, şehir sizin, para sizin Aynen görülmemiş memlekette sizin gibi Aynen abidesiz, kralda siz, paşa da siz Aynen bir gün döner devran sizi görürüm ben Aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen Biz kötüyüz aynen, Biz kötüyüz, aynen. Biz kötüyüz, aynen. It's good to use liner